Küçük Menderes Ovası, tarihin altın ovası. Yılda 3 mahsul hasat edilebilen Türkiye'nin en verimli ve en bereketli topraklarının ovası. Türkiye süs bitkileri ve çiçeklerinin diyarı. Zeytin, patates, pamuk, mısır, domates ve benzeri birçok tarımsal üretim alanlarıyla büyükbaş ve küçükbaş hayvan besiciliği ve süt üretimiyle Türkiye'nin gıda güvenliğinin sağlanmasında anahtar bir role sahip. Toplam büyüklüğü 1.100.000 dekar. İzmir ilinin tarımsal alanlarının yaklaşık yarısını oluşturuyor. Ova tarım toprakları büyük bir su kriziyle karşı karşıya. Ova havzasındaki baraj ve göletlerden toplam 110 bin hektarlık tarım alanlarının ancak üçte biri sulanabiliyor. Son yıllarda havzada yaşanan kuraklık sebebiyle barajlarda da çok az su birikiyor. Havzanın en büyük barajı Beydağ Barajı'nın doluluk oranı %1. Ovanın en önemli su kaynağı yeraltı suları. Tarım topraklarının önemli bir kısmı ovada açılan on binlerce su sondaj kuyularıyla sulanmaya çalışılıyor. 1970'li yıllarda 4 metrede olan yeraltı suları her yıl kuyularla yapılan su çekimleriyle onlarca metre aşağılara düştü ve kuyular kurumaya başladı. Artık yeraltı sularıyla da gıda üretiminin sürdürülebilirliği gelecekte pek mümkün görünmüyor. Çünkü yeraltı suları da aşırı çekimden tükeniyor. Nitekim Ova 2018 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla yeni kuyu açımlarına ve su çekimlerine kapatıldı. Mevcut kuyuların su tahsislerine de sınırlama getirilmesi planlanıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak ovadaki tarımsal üretimin sürdürülebilirliği, gıda güvenliğinin sağlanması ve su krizinin çözümüne katkı sunacak kapsamlı bir projeyi hayata geçirmeyi planlıyoruz. Ova tarım topraklarına yılda ortalama 715 milyon metreküp yağmur suyu düşüyor. Düşen yağışın yaklaşık %20'si yeraltına sızarak yeraltı sularını besliyor. Yağışın düşük bir kısmı akışa geçiyor, yaklaşık %60'ı buharlaşıyor. Proje yağmur suyu hasadıyla ova üzerine düşen yağmur suyunu buharlaşmadan yer altında depolayarak yeraltı sularını tekrar doldurmayı amaçlıyor. Yağmur suyu hasadı projesinin iki aşamalı ve eş zamanlı gerçekleştirilmesi planlanıyor. Birinci aşamada ova içerisinde yer alan kırsal evler, tarım depoları, seraların çatı alanlarına düşen toplam 18 milyon metreküp suyun hasat edilerek yer altında depolanması planlanıyor.
Projenin eş zamanlı ikinci aşaması, ova içerisinde yan dereler ve drenaj kanallarında toplanan yaklaşık 80 milyon metreküp yağmur suyunun biriktirme havuzları, sızdırma göletleri ve tarım bahçeleriyle toplanarak yer altında depolanması sağlanacaktır. Projeyle yeraltı su seviyelerinde önemli yükselimler gerçekleşecek, tüm çiftçilerimizin enerji maliyetleri düşecek ve milyonlarca lira tasarruf sağlanacaktır. Küçük Menderes Yağmur Suyu Hasadı Projesi, pilot projelerle ve çiftçilerimizin katılımıyla aşama aşama gerçekleştirilecek olup, ovadaki su krizine çiftçilerimiz ve İzmir Büyükşehir Belediye'miz birlikte son vereceklerdir. Başka bir tarım, başka bir su yönetimi mümkün.